Ben Muhammed Yasir Göz, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nde akademisyenim. Yaklaşık 14 senedir buradayım. Görsel Sanatlar ve İletişim Tasarım bölümündeyim şimdi. Aslında bizim buradaki bütün gündelik hayatımız, aylık hayatımız, yıllık hayatımız ya bu sene dönsek mi, dönmesek mi? Bir anda geçiyor 14 yıl, 15 yıl oldu. Ama esas husus buradan <laughs> evlenince bir ayağım burada oluyor. Öyle o vesileyle kaldık. Mahalle baskısı benimkisi tamamen. Arkadaşlarım var, kulakları çınlasın. Onlar sürekli baskı yapıyorlardı. Ya evlen artık, evlen artık, uzatıp durma. Yıl 2005, ben daha yeni üniversiteden gelmişim. Cemalettin diye bir arkadaşım var, evlenmiş. Ahmet diye bir arkadaşım var, evlenmiş. Hepsi evlenmiş yani bunların. Onlar da benim yani Türkiye'deki arkadaşlarım. Türkiye'ye gidince ister istemez eski ortam yok. Bir gidiyorsun, bugün çıkamam diyor. Ondan sonra diyorsun ki ya nasıl çıkamam? Ya işte çocuklar falan, onlarla ilgilenmem lazım falan. Sürekli mazeret. Dedim ki bu böyle olmaz. <laughs> Ondan sonra Ramazan'da Moriçan'a gidiyorduk. Moriçan'da teravihten sonra oturuyoruz. Teravihten sahura kadar. O süreçte birkaç sefer benim hanımı gördüm ben. Yanımda da şimdi mezun olan arkadaşlar var. Onlara dedim ki şu kızla dedim ben tanışacağım. Bu kızla evleneceğim dedim. Ya bırak hoca dediler. Nereye evleniyorsun? Sen bu yaştan sonra evlenemezsin dediler. Geldim gittim, geldim gittim. Geliyor bir gün gelmiyor. Ondan sonra orada Moriçan'da bir tane kulakları çınlasın şey var. Emir vardı çalışan, garson. Onu çağırdım. Dedim ki Emir'e, Emir dedim git bana şu kızın numarasını al gel. Gitti, geldi, vermedi. Dedim ki nasıl vermedi ya? Dedi ki gelsin kendisi istesin. Ben birkaç sefer gittim geldim. Vermedi <laughs> numarayı. Ondan sonra en son tamam dedi. Ondan 4 ay sonra da hiç uzatmadan 4 ay sonra da evlendik. Hem burada düğün hem Türkiye'de düğün yaptık. Babam ilahiyatçı, annem ilahiyat fakültesi mezunu. Ben kendim hakeza İmam Hatip Lisesi mezunuyum falan. Tereddüt ediyorsun ya. Kazakistan geçmişim var çünkü. Oradan evlenmeden gelmişim. Annemler de hiç gelmemiş. Ben söyledim onlara. Onlar da annem dedi ki oğlum Müslüman mı dedi. Ben de dedim ki anne Müslüman. Dedi ki tamam benim için. Yani gayrimüslim olsa da tamam da dedi yani. Ama Müslüman olması benim için tercih. Onun dışında dedi hiç önemli değil. Ne zaman diyorsan dedi biz şey yapalım. Şimdi insanlar Türkiye'den buraya gelirken çok farklı bir gözle geliyorlar. Çok duygusal geliyorlar. Herkesin birinci, ikinci düşüncesi ya buradan evlenebilir miyim? Evlenemezsin kardeşim. Buradan <laughs> evlenmek çok kolay bir şey değil yani. Evlenmek format olarak çok kolay. Çünkü bizdeki gibi çok büyük geleneksel şeyler yok. Ama evlenecek birisini bulmak o kolay değil. Beni arıyorlar bazen, ya Yasir işte bizim bir arkadaşımız var, oradan bir kız bulsak. Nereye buluyorsun? <laughs> Kız, ben kendi kardeşimi bulamadım kız yani.
Hocam Moriçan'da bulabilirler mi? Ne diyorsun?
Morçan'da o bir opsiyon tabii. Şimdi ben <laughs> evlendikten sonra bir daha Morçan'a gitmedim. <laughs> Yani evlenecek birisini bulduktan sonra burada evlenme formatı hiç sıkıcı değil. Yani öyle bir stres, baskı yok üzerinizde.
Yani 100 gram altın falan almanıza gerek yok.
Yok. Gerçi annem işte biz geleneksel olunca annem 200 gram <laughs> yazdırttırdı da.
Baştan zaten başladı. Yani ilk baştan bizim bir geleneğimiz var. Hele ben Egeliyim, Denizliyim yani. Gelenek yaşanıyor. Bazı ritüeller var. O ritüeller yapılmazsa hakikaten sıkıntılar olabilir yani aileler içerisinde. Biz ilk gittik. Kız isteyeceğiz. Nişan yapacağız. Nişan yok burada. Herkes şey yapıyor. Nedir o? Birbirine <laughs> bakıyor ya bu ne diye. Ben Boşnakça bilmiyorum o zaman. Hanım İngilizce biliyor. O kendi kendini işte veriyor <laughs> falan. İşte mihir bedeli belirlenecek. Nikah hakkı yani imam dedi ki 50 gram altın uygun mu dedi. Uygun dedim ben de. Annem öbür taraftan uçtu. <laughs> Bizim bulunduğumuz odaya dedi ki ya 50 gram 200 gram olsun dedi. 200 gram altın bizim hanemizde hala <laughs> yazıyor mihir bedeli olarak. Malum Boşnaklar kahve hususunda çok hassaslar. Herkesin kendi fincanları, herkesin kendi cezveleri var. Kahve üstüne kahve geliyor, kahve üstüne kahve ama babam alışık değil. Kardeşim boyuna içiyor. O içiyor diye getiriyorlar. Kardeşim diyor ne zaman duracak <laughs> diyor. Bu dedim sen içtikçe gelecek yani. Onlar çok gariplerine gitmişti. Benim Ruslarla, Kazaklarla evlenen arkadaşlarım var. Onlarda da bunu görmüştüm de nasıl oluyor acaba demiştim. Şimdi benim büyük kızım Sare Nur ilk konuşmaya başladığında annesi Boşnakça konuşuyor. Ben Türkçe konuşuyorum. Ondan sonra belirli bir süre sonra bir sıkıntı gördük yani bir konuşmada. Çocuk zorlanıyor. Hanım direkt Boşnakça'ya döndü. Ben Türkçe konuşmayı bıraktım tek dil olsun diye. Ama bu süreçte biz hanımla İngilizce konuşuyoruz çok. Çocuk İngilizce konuşmaya başladı. Ondan sonra biz de ellemedik. Yani tamam dedik. İngilizceden devam etsin. Şimdi Boşnakçası ana dil. İngilizcesi çok iyi. Türkçesi işte artık belirli bir kalıba oturdu. Biz hanımla Türkçe konuşuyoruz. Evlendiğimizde tabii hiç Türkçe bilmiyordu. Bunun bir avantajından bahsedeyim. Şimdi kültür farklılıkları biz aslında çok yaşamadık. Benim için <laughs> en güzel yanı ilk evlendikten sonra Türkiye'ye gidiyorum ben. Şimdi tercüme gerekecek ya. İstediğimi tercüme ediyorum, istediğimi tercüme etmiyorum. Belirli süre iyiydi. Ondan sonra hanım Türkçe anlaşmaya başlayınca bu sefer dedikoduya döndü iş. Karıştırmıyorlar beni. Ben hala dva hleba, dvije hljeba bunu bilmiyorum. Ya kardeşim bir ekmek alacağım yani. Bu kadar zor olmaması lazım bir ekmek. Ekmek giriyorum. Dva hljeba diyorum. Ha dvije hljeba diyor. O oradan bir ekmeği ver bana gideceğim. Hala bunu çözemedim yani. Niye? Bu. Onun dışında ben dil konuşurken çok rahatım. Hatasıymış hatasıymış görmem yani. Ben damat olduğum şehre ve çok sık gelip gidiyorum. Ve onların köyü için bir önceliğim var her zaman. Zavidoviç'te bizim abilerimiz var. Türkiye'de okumuş Boşnak abilerimiz. Bir tanesi Samir abi var. Onun çevresiyle tanıştım ben. Onların bir futbol takımı var. Onların futbol takımında oynuyorum. 40 yaşındayım. Takımın en genci benim. Bir de Samir abinin işte arkadaş grubu var. Boşnaklar gene. Bunlar yaşı ilerlemiş Boşnaklar. Bunların da bir futbol takımı var. Aynı zamanda onların futbol takımı içinde oynuyorum yani.
Akşama maç var abi, gelecek mi?
Geleceğim.
Tamam. Geliyor abi, geliyor geliyor.
Tamam mı? Ne zaman bir etkinlik olsa sürekli çağırıyorlar sağ olsunlar. Bunun bir avantajı var. Bu avantaj şöyle: köye bir şey lazım olduğunda ben bunları arıyorum. Yolun bir kısmında sıkıntı var, bu kısmı bir düzeltin. Hemen müdahale etme imkanı oluyor. Malum Bosna'da bu müdahale, anlık <laughs> müdahale birazcık zor.
Bu hikaye çok ilginç. İlk defa şeyin dışına çıkıyor kayınvalide, yani Bosna'nın dışına çıkıyor. 15 Temmuz 2016 Zavidoviç'te bir gece kaldık. Kayınpederleri aldık. Oradan aradan Banoviç yolu var. Oradan Tuzla'ya gittik. Tuzla'dan İbrahim İnal diye arkadaşımız var. O genel sekreter arkadaşımız. Onu aldık. Oradan da Bijeljina üzerinden Sırbistan'a girdik. Hiçbir şeyden haberimiz yok tabii. Yolda gidiyoruz biz. Bulgaristan'a geldik. O arada annemler Denizli'den geliyorlar. Edirne'ye gelecekler. Edirne'de buluşacağız. Kalacağız birazcık, İstanbul'u gezeceğiz. Sonra Denizli'ye gideceğiz. Ondan sonra bir benzinlik var. Benzinliğin oraya geldik. Bir arkadaş arkadan selektör yapıyor. Ben de sinirlendim. Yani dedim ki ya daha şimdi durduk. Diyor ki abi diyor darbe olmuş diyor. Bizim Faruk Hoca da onun arabasının etrafında dönüyor. Böyle diyor ki nereden darbe almış diyor. Ya darbe darbe diyor, bu asker yapıyor ya diyor. Deyince bizim şey düştü. Hemen oradan girdik. İşler karışık. Son çıkışı 30 metre geçtim ben. Bir yandan da anlatmaya çalışıyorum. Yani ne oluyor diyor kayınpeder. Kayınpeder şöyle elimden tuttu benim. Dedi ki ya sakin ol. Çek dedi sınıra. Aynen söylediğini söylüyorum. De ki dedi bu benim kayınpederim savaş gazisi, savaşmaya geldi dedi. <laughs> Buraya dedi savaşmaya. Versinler bize tüfek dedi, neyse savaşırız dedi ya. Bundan mı korkacağız dedi. Şimdi o kadar ciddi söylüyor ki ben bir algılayamadım yani. Ama o kadar ciddi söylüyor yani şeyi. Bıraksan savaşacak yani. Dedi ki ya korkma sen sür. Kuzenim kolumda ölmüş dedi yani. Kaç kişi kolumda ölmüş dedi. Bundan mı korkacağız dedi ya. Sür. Ölüm var dedi. Akşamleyin saat 10'du gümrüğe geldik. Saat 6.30'da sabahleyin gümrüğü geçtik ve hemen bir otelde yattık. Ondan sonra o vesileyle sonra annemler geldiler falan. Biz orada gezdik falan. Hiçbir şey olmamış gibi. Çünkü kayınpeder bizi rahatlattı yani orada. Ailemin psikolojisi birazcık farklıydı yani. Çünkü geçemediler İstanbul'u falan. Bulundukları yerde Orhanlı Mehmetçik tesislerinde falan. Polisler vefat etti falan. Allah hepsine rahmet etsin. Eşim kıskanç değil. Bir arkadaşım Türkiye'den, Allah rahmet eylesin, Nurullah. Benim düğünden 3 ay 4 ay sonra vefat etti. O dedi ki ben evlenmeden önce Allah gönlüne göre versin dedi ya seni. Ben onu anlattım işte şöyle birisi olsa böyle birisi olsa falan diye. Vallahi Allah benim gönlüme göre verdi. O kadar diyeyim. Ne suratını asıyor, ne kıskançlık yapıyor, ne işte ben biraz geç gelsem ya neredeydin sen diye hesap soruyor. Güven var yani, güven. Bu çok önemli. Allah benim eşimden razı olsun, hepimizin eşinden razı olsun. Ben bazen parlayıveriyorum ama o çözmüş yani beni. Yani benim parlamam en fazla 5 dakika sürüyor. 5 dakika sonra ben işte sakinleşiyorum. Ondan sonra o bana ne söyleyecekse gene söylüyor. <laughs> O konuda bir sıkıntı yok yani. Türk halkıyız yani. Bir lafı yemiyoruz. Lafın üstüne laf söyleyeceğim, lafın üstüne laf söyleyeceğim. O sineye çekiyor. Boşnakça Pukniçe film diyor. Pukniçe <laughs> film deyince her şey bir ben bir kendime geliyorum yani.
Türkiye'yi çok özlemiyorum açıkçası. Yıldan yıla gidiyorum. Şunun için özlemiyorum. Ben Türkiye'ye gittiğimde sadece bir aylığına gidiyorum. 20 yıl olmuş Türkiye dışındayım. Uzaklık mefhumu çok yok. Yani buradan 1-1,5 saat orası. Ben arkadaşlarımı çağırdım. Bir arkadaşım Şırnak'ta doktor. Dedi ki ben oraya gelinceye kadar problem. <laughs> Yani sen dedi buraya gel, denizde buluşalım. Ailemi özlüyorum. Önceden daha sıktı bu. Kazakistan'da özellikle yaşarken veya Bosna'ya ilk geldiğimiz zamanlarda birebir yüz yüze görüşme imkanları yoktu. Şimdi artık telefonlar var, bilgisayarlar var. Onun için çok problem olmuyor. Ailemin beni çok özlediğini düşünmüyorum da çocukları çok özlüyorlar. <laughs> Yani tam tersini söyleyeyim. Çocukları çok özlüyorlar. Babam hemen işte arıyor bazen telefondan. Diyor ki bir şey bir göster, çocuklar ne yapıyor? Daha bir bismillah, selamun aleyküm de yani. <laughs> Çocuklar ne yapıyor bir göster diyor. Bizde kombinasyonlar var. Türk mutfağını çok güzel yapıyor eşim. Bosna mutfağından da çok güzel şeyler yapıyor. Burada genelde Türk mutfağıyla karıştırıp yapıyor işte, ne bileyim işte mercimek çorbası diyelim. Mercimek burada yok. Mercimek çorbası, mercimek çorbasının yanında gulaş olabiliyor ya da işte pita olabiliyor, börek olabiliyor, boşnak böreği olabiliyor. Çorba bazlı genelde Türk şeyleri üzerinden gidiyor. Tatlılar özellikle Türk tatlıları üzerinden gidiyor. Onun için aslında ben bu kombinasyonu tercih ediyorum. Ama eğer spesifik bir cevap vermem gerekirse Boşnak mutfağını tercih ederim. Yok. Burada hiç kendimi yabancı hissetmedim. Ben dil olarak yakın olsa da kültür olarak çok yabancı bir yerden geldim. Kazakistan'dan geldim. Ve ben buraya geldiğimde beni bir arkadaşımız karşıladı ve ben ona dedim ki ya cennete düştüm dedim burada dedim. O bana dedi ki abi seni bir öpeyim. Ondan sonra sarıldı falan. Onun için şey nedir o? Ben burada hiç kendimi yabancı hissetmedim yani. Bir yerde yabancı hissetmen için yemeğin farklı olması lazım. Yemek eğer tamamsa, yani yiyecek bir şey bulabiliyorsan problem yok. Senin rahatın önemli. Damat olarak senin rahatın önemli. Ben bir şey söylemiştim. Şimdi burada köylerde sobalar var, büyük sobalar. İlk defa görüyorum o sobalar böyle gürül gürül yanıyor. Aşağıda da kuzine varmış. Ben o zaman daha ikinci, üçüncü gelişimiz yani. Dedim ki ya şunun içerisinde patates yapsak. Tamam dediler. Aslında orada patates yapılmıyormuş. Yani orada patatesin yapılması 1 saat, 1,5 saat bulacak. Aşağıda aynı sistem kuzine var. Kuzine de 15 dakikada olacak. Ben istiyorum diye orada patates yaptılar yani. Ben bunu çok sonradan <laughs> gördüm tabii. Veya ben bir şey söylediğimde onun aksi yönünde hanım bir şey söylüyorsa hanıma bir dakika diyorlar ya. Bir dakika. Bir dur sen. Burada bir sürü arkadaşımız var. Kime sorarsanız sorun. Hepsi hemen hemen aynı şeyi söyleyecek yani. Damat hadisesi, hele bir de yabancı damatsa iş daha farklı. Sizin önceliğiniz var.
Evlenmeyin buradan. Dil bilmiyor adam. Kültür bilmiyor. Sıkıntı şu. Buradan giden yazarlar, akademisyenler vesaire buraya kısa dönem gelenler Türkiye'de Bosna'yı çok farklı anlatıyor. Adam televizyona çıkıyor. Televizyonda Bosna'yı anlatıyor. Ve herkesin bir Bosna şeyi var, algısı var. Adam bir geliyor, herkes Müslüman diye geliyor. Bir geliyor havaalanında, havaalanındaki adam Sırp, gel kardeşim sen böyle <laughs> buraya diyor. Tanımıyor ki çünkü ona selamünaleyküm diye giriyor adam yani. Onu duyunca zaten sıkıntı başlıyor. Onun için Türkiye'den evlenecek olan arkadaşlar ilk önce Türkiye'den evlensin. Nasip işi, evlilik tamamen nasip işi. Nasip buradaysa burada. Ama ilk önce nasibi Türkiye'den arayalım yani.